Kayseri'nin Bünyan ilçesinde yaşayan altmış iki yaşındaki Kibar Çamdalı, bahçesindeki ağaçları ördüğü örgülerle süsledi. Kibar Çamdalı, pandemi sürecinde sıkıldığı için bahçesini güzelleştirmeye karar verdi. Evinin bahçesindeki ağaç, tabure, saksı, kolon gibi nesneler için örgü örmeye başlayan Çamdalı, bahçesindeki birçok ağacın gövdesini örgüyle giydirdi. Bahçeye gelenler, Kibar Çamdalı'nın örgüyle süslediği ağaçlarla fotoğraf çektirmeye başladı. Kibar Çamdalı, bahçesindeki tüm ağaçlarını örgüyle süslemeye devam edeceğini aktardı. Örgü örmeyi anne ve ablasından öğrendiğini aktaran Kibar Çamdalı, görenlerin tepkilerini anlattı.
Çok güzel karşılıyor. Herkes resmini çekiyor. Almanya'dan bir turist geldi. O da bayıldı. O da çok güzel. Yanında resimle çekindi. Durdu. Ben dedi bunu dedi Almanya'da dedi göstereceğim dedi. Öyle resim çekti gitti.